Evet arkadaşlar, bugün tavukları ilaçlayacağız. Bit ilacıyla. Ayrıyetten de kümesi ilaçlayacağız. Bunlarla ilgili ben daha önceki videomda söylemiştim. İlaçlama yapacağız diye. Suyla karıştıracağız. Suda çözelti bir ilaç. Ayrıyetten kuru olarak da atabiliyoruz. Suyla karıştırıp kümesi tavandan tabana kadar komple ilaçlayacağız. Ardından tavukları ilaçlayacağız ama tavuklara kuru olarak vereceğim. Ben malzemelerimi buraya hazırladım. Şimdi ilk etapta eldivenlerimi ve maskemi takayım. Nefes yoluyla bunu solumamamız gerekiyor. Yoksa problem olabilir. Elimize de temas etmesin. Eldivenlerimizi de giyelim. Evet. İlacımız bu. Canhiper. Ben bunu daha önce kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Kullandıktan sonra ne gibi faydası olacak? Onları da sizinle paylaşırım. Kullanımı ile ilgili zaten şimdi karışım yapacağım. Karışım yaparken detaylı bilgi veririm. İlk etapta biz tavuklarımızı ilaçlayalım. Onları çıkarttıktan sonra kümesi ilaçlarız. Şimdi toz olarak ilaçlayacağım. İlk başta bunu bir açalım. Şöyle bir gel istersen. İçi bu şekilde toz, pudra gibi. Şimdi ben bunu buradaki gördüğünüz şaşala dolduracağım. Bu şaşalın buralarını da çiviyle açtım ki tavukları tutup böyle pudra şeklinde dökeceğim tavuklara. Başta bu şişeye doldurayım ben. Tabii dökmeden doldurabilirsem. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum açıkçası. Yaman artık tepki vermeye başladı. Diğer köpeklere çeksene Yaman'ı.
Tamam, dönebilirsin abi. Biraz yere döktük ama yapacak bir şey yok. Zor oluyor çünkü bunun ağzı küçük olduğu için. Bu arada Canhiper'in reklamını da yapıyorum ama herhangi bir aldığım bir şey yok yani. Sırf test etmek amaçlı. Biraz üstümüze de geldi. Şimdi bu kadar doldurdum ben. Şuraya kadar. Şimdi tavukları yakalayacağım. Tek tek buraya getireceğim. Burada ilaçlayıp bırakacağım sonra. Ya burası açık hava olduğu için şeyi takmayacağım. Maskeyi. Tavuğumuzun bir tanesini yakaladık. Şöyle oturalım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Kanat altlarına böyle yediriyorum. Hatta şöyle tutayım ben bunu. Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin. Sakin ol. Bir şey olmayacak. İlaç yapacağım sana. Yüzüne gelmeyecek şekilde. Bir de bu şekilde arka tarafına. Burası biraz az oldu sanki. Buraya da biraz atayım. Tamam. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi diğerlerini de alayım.
Hadi bakalım, sen ilaçlandın hadi. Tamam tamam. Tamam, bir şey yok. Sakin ol. Bitlerin çok olduğu yerlere. Nerelerde oluyor? Kanat altlarında. Bir de bu arka tarafta yumurtladığı yerde çok bit oluyor. Buralara atıyoruz. Tam deriye temas ederse iyi olur. Bu da tamamdır. Tavukları da çek istersen. Gel. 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 Tamam. Gel bakalım buraya. Şöyle yapalım seni. Gel. Tamam. Aldığım firma toz olarak uygularsan daha yüksek verim alırsın dedi. Su ile çözelti yaparsan %70 verim alırsın dedi. Ben direkt kuru olarak uygulayacağım. Ama kümese sulu olarak uygulayacağım. Evet, bu kadar. Şimdi diğerlerini de hızlıca yapalım. En azından beklemeyin, hızlı izleyin.
Bir tane de gurkumuz var, onu unuttum. Bir bakalım onu alabilecek miyiz? Eğer onu alırsak onu da yapalım. Gel. Gel. Suluğu buradan çıkartayım veya şuraya koyayım şimdilik. Şöyle. Benim sesim geliyor değil mi?
Geliyor evet. Net geliyor.
Bu biraz problem. Tamam, şimdi bunu tamamladık. Sıra geldi kümesin içini dezenfekte etmeye, ilaçlamaya. Onda şu suluğu çıkartayım ben. Şu suluğu çıkartayım ben, buraya koyayım. Şimdi onu da hazırlayalım hemen suda. 2 litre suya 2 yemek kaşığı ilaç koyacağız. Sonra güzelce karıştıracağız onu. İlk etapta az bir su koydum. Şimdi ilacı koyup onu karıştıracağım. Sonra üstüne ekleme yapacağım. Burada 2 yemek kaşığı vardır herhalde. Bunu boşaltacağım direkt bu şekilde. Evet. Bayağı köpürdü. Baksana nasıl köpürdü. Şimdi ben bunu suyla tamamlayayım.
Şimdi köpürdüğü için de anlamıyorum burada ne kadar olduğunu. Daha 1,5 litre bile olmamış. Köpüğünün inmesini mi beklesek acaba? Ya da boşaltalım gitsin ya. Evet, 2 litre oldu. Çok çalkaladım, o yüzden böyle köpürdü. 2 litre olduğunda şuradan anlıyorum. Burada ölçüsü var. Şimdi hadi gel bakalım kümesi. Bununla dezenfekte edelim. Bakalım bu yetecek mi 2 litre? Çıkın bakayım dışarı. Çık, çık. Çık, çık. Çık. Kapıyı kapatalım bence. Hayvanlar dışarıda kalsın. Çünkü rahat bırakmıyorlar. Şuradan başlıyorum ben.
Çoğunlukla burada durdukları için o yüzden buraya fazla sıkıyorum. Bayağı bir terledim içeride. 2 litre su yaptık. Benim kümese yetti. Şimdi bunu 3 gün ara vereceğim. 3 gün sonra yine aynı bu şekilde yapacağım. Bir 3 gün daha ara vereceğim. Ardından yine aynı bu şekilde hem kümes hem tavukları ilaçladıktan sonra böcek, haşere, sinek hiçbir şey kalmayacak. Şimdi burayı biraz havalandıralım. Hem de hayvanlarımız da biraz dolaşsın. Civcivleri çek istersen. Çok güzeller. Anneleriyle artık dolaşmaya başladılar.
İlk defa dışarı çıkıyorlar. Daha önce kapının önüne kadar falan geldiler. Ama hiç dışarı çıkmamışlardı. Şimdi ilaçladığım için dışarıya çıkarttım. Şimdi ben de bir elimi, ağzımı, yüzümü yıkayacağım. İlaç zarar vermesin diye. Evet arkadaşlar. Civcivleri şey yapmadım, ilaçlamadım. Sadece annelerini ilaçladım. O ona yeterli olur zaten. Onlar annelerinin kucağına giriyorlar. Kanatlarının altına falan giriyorlar. Şimdi onlar çünkü ilaçlamaya çok uygun değil şu anda. Müsait değiller yani, çok küçükler. Evet dostlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.